Son günlerde sosyal medyanın ve Türkiye'nin gündemine oturan Sedat Peker'in açıklamaları gazeteci Fatih Portakal'ın da radarına takıldı. Portakal, konuyla ilgili Erdoğan'ın tavrına dikkat çekti. Fatih Portakal, Peker'in iddiaları ortada. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ne olduğuna dair merak etmiyor mu acaba? Cumhurbaşkanı kılını kıpırdatmadığına göre o da bizim gibi izlemeyi tercih ediyor demek ki. Kanımca üç sebebi var. Bir, o da mı biliyordu? İki, olup bitenden habersiz miydi? Üç, yoksa kandırıldı mı yorumunu yaptı. Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil de suç örgütü lideri Sedat Peker'in YouTube'da yayınladığı videoları köşesine taşıdı. Özdil, televizyon dizilerinde, sinema filmlerinde sadece yirmi altı konu vardır. Aşk, ihanet, intikam, ihtiras, entrika, çatışma, korku, mizah vesaire. Tüm dünyada dön dolaş sadece yirmi altı konudur. Hiç değişmez. Ekranda başarı dediğin kavram bu yirmi altı temel konuyu nasıl formüle ettiğinle alakalıdır. Bazı filmleri, bazı dizileri tekrar tekrar seyretmemizin sırrı budur. Aynı içerikte farklı olabilmektir. Sedat Peker'in yakaladığı damar işte budur. Milletin en sevdiği konuların realitesidir. İhanet var, intikam var, ihtiras var, entrika var, çatışma var, gerilim var, korku var, mizah bile var. Ve herkes biliyor ki bugüne kadar seyrettiğimiz aynı içerikteki bütün dizilerden, filmlerden farklıdır. Çünkü ilk defa gerçektir dedi.